Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oda vlogu çekeceğiz. İlk böyle babam korona olduğunda Türk bayrağı falan. Neyse, girelim. Kayanlık şimdi lambayı yakacağım. Tamam. Şimdi arkadaşlar, bu benim yatağım. Levent olmazsa olmaz arkadaşım L'yi de görüyorsunuz. Bu yastığım, babaannem örmüştü. Burada yatmıyorum da yine de burada dur. Burada kolonya, dezenfektan falan. Gelelim şimdi abimin yatağına. Abimin yatağında çok bir şey yok. Şimdi burada eldiven falan var. Eldiven, kalem kutusu. Okul araç gereçlerim. Sonra arkadaşlar, burada abimin yeri. Türkçe 8. Şimdi buraya yaptığı yer. Neyse. Şimdi gelelim buraya. Buraya benim hep kitap okuduğum, istediğiniz kitaplar var burada. Burada oyuncaklarım. Burada gördüğünüz gibi burada telsiz filan kitabım. Şimdi çekeceğim yer arkadaşlar. Burada benim silahım var. Almıştı. Bir yıl falan oldu. 250 liraya almak isteyen varsa alabilir. Biraz pahalı ama çok zevkli bir şey. Benim mesleğim futbol olduğu için. Neyse. Arkadaşlar, şimdi çekmediğim başka bir yer kalmadı. Böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ev vlogu da çekebileyim ya da balkonum var, balkon vlogu. Kanalıma abone olup yorum. Arkadaşlar, demin çok ses geldi, durdum. Arkadaşlar, şimdi burada askılığım var. Demin unutmuşum. Şimdi yine söylüyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara istediğinizi yazın. Arkadaşlar, full odayı çekelim şimdi de. Full oda. Neyse, böyle bir video gelmesini istiyorsanız ya böyle ya da ev turu da çekeceğim büyük ihtimalle yakında. Balkonda da olabilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.